Yok mu bir haber şu timcinin cenazesinden?
Yok komiserim. Derken...
Aç aç, hoparlörü aç.
Camiye gelen bütün araçlar kontrol edildi. Şüphe uyandıracak bir durum yok.
Eve mi geçiyorlar doğaya mevlide?
Ufak ufak hareketleniyorlar.
Tamam bak biz eve geçeceğiz. Sen ortalıkta dolaşma fazla. Hadi sen git telsiz melsiz tim kıyafetlerini al. Hadi. Amirim.
Neyin peşindesin?
Hiç amirim şu... hani dün akşam çatışmada ölen timci. Onun silah arkadaşları var. Tabii ne tarafta olursan ol. Silah arkadaşları mühim.
Telsizler, kıyafetler diye bir şeyler diyordun. O nedir?
Bana lazım onlar.
MKC. Sakın ola ki bir şey bulursan kendi başına bir iş yapmaya kalkma. Bana haber vereceksin.
Emredersiniz amirim. Bu arada Feridun amcaya bir haber vermedim. Yani boş yere ümitlenmesin diye.
Aferin. Doktor meselesini de geçiştirdim. Zannetme ki benim dikkatimden kaçacak. Sen şimdi gittikten sonra arkandan arayıp öğreneceğim her şeyi.
Tamam. Aslında tahmin ettiğimizden %40 daha ilerideymiş.
Daha hızlı olacak her şey yani. O kadar kötü.
Aynen her şey. Nilüfer?
Abi,
Nilüfer ne yapıyorsun sen?
Komiserim cinayet mahallinde bulundu.
Ne cinayeti ya? Ne yapıyorsunuz ya? Kardeşim bu benim. Çözsenize. Çöz, çöz. Ne oluyor?
taksiciyi buldum. Beni kaçıran taksiciyi. Ya sana haber verecektim gerçekten. Telefonumu çalmışlar. Adam mekandan çıkıyordu. Takip etmezsen bir daha bulamam sandım. Sonra beni kaçırdı.
Bir daha kaçırdı.
Abi Barca ile ilgili bir şey bulurum sandım. Ya buldum da.
Nilüfer gerçekten ya. Niye gelip bana söylemiyorsun ha? Ben adamla konuşurum, belki Barca şu an yanımızda.
Deme öyle.
Ne deme öyle demeyince olmuyor mu?
Abi bağırma istersen. Korkmuş zaten.
Oğlum sana mı soracağım kardeşimle nasıl konuşacağımı?
Hayır.
Geç geç arabaya geç. Bağla bağla.
Komiser.
Kodese kodese atın.
Abi.
Ne abisi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.